Hayal edin. Her sabah zihniniz özgür, enerjiniz yüksek ve kalbiniz hafif bir şekilde güne başlıyorsunuz. Hiçbir şey sizi aşağı çekmiyor. Ne geçmişin yükleri, ne geleceğin endişeleri. Sadece şu anın içinde tam anlamıyla kendinizsiniz. Peki bu hisse ulaşmak mümkün mü? Kesinlikle evet. Joe Dispenza'nın öğretileriyle BırakGitsin teorisini 7 gün içinde uygulayarak hayatınızı dönüştürebilirsiniz. Bu video size enerjinizi nasıl geri kazanacağınızı, kontrol edemediğiniz şeyleri nasıl bırakacağınızı ve gerçekten istediğiniz hayatı nasıl yaratacağınızı gösterecek. Başlamak için hazır mısınız? Çünkü bu sizin hikayenizin dönüm noktası olabilir. Video boyunca sizi hem motive eden hem de harekete geçiren adımları paylaşacağım. Tüm sırlar videonun sonunda. Bu yüzden kaçırmamak için sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Hadi başlayalım. Hayatınızın her anında farkında olmadan enerjinizi dağıttığınız küçük kaçış noktaları var. Başkalarının düşüncelerine gereğinden fazla önem vermek, onların davranışlarını değiştirmeye çalışmak ya da kontrol edemediğiniz durumlara zihinsel ve duygusal yatırım yapmak. Ama durup düşünün. Bu enerjiyi geri kazanıp kendi gücünüzü elinize aldığınızda neler mümkün olurdu? Gözünüzde canlandırın. Hayat bir bahçe ve siz bu bahçeye ekilen tohumlardan sorumlusunuz. Eğer başkalarının düşüncelerine, eleştirilerine ya da kontrolünüz dışındaki olaylara odaklanırsanız, o bahçeyi yabani otlar sarar. Ancak enerjinizi kendi hayallerinizi sulamaya, kendinizi büyütmeye ve içsel huzurunuzu beslemeye yönlendirdiğinizde o bahçe çiçeklerle dolup taşar. Kendi gücünüzü geri almak, enerjinizi geri almak demektir. Bu hayatımın direksiyonunda kim var sorusunu sormakla başlar. Direksiyon sizde mi yoksa başka birine mi teslim ettiniz? Şimdi o direksiyonu geri alma zamanı. Peki nasıl başlayabilirsiniz? Farkındalıkla durun. Enerjinizi nereye harcadığınızı fark edin. Başkalarının sizi nasıl algıladığına mı, onların davranışlarını kontrol etmeye mi? Yoksa geçmişteki hatalara mı? Bu soruları kendinize sorun ve dürüstçe cevaplayın. Enerji kaçaklarını kapatın. Her keşke veya ya öyle olursa cümlesi bir enerji kaybıdır. Bunun yerine ben şimdi ne yapabilirim diye sorun.
Hayır demeyi öğrenin. Kendi alanınızı korumak bir savaşa girmek değil, bir sınır koymaktır. Başkalarının yüklerini taşımayı bırakıp kendi enerjinize sahip çıkın. Peki sonuç ne olur? Enerjinizi kendinize yönelttiğinizde odaklanma gücünüz artar. Özgüveniniz yükselir ve geleceği şekillendirme kapasiteniz açığa çıkar. Bu sadece bir özgürlük değil, aynı zamanda bir yeniden doğuş hissidir. Artık başkalarının sizi aşağı çekmesine izin vermeyen, kendi iç gücüne yaslanan bir versiyonunuza dönüşürsünüz. Unutmayın, kendi bahçenizin bekçisi sadece sizsiniz. Şimdi o bahçeyi çiçeklerle doldurma vakti. Hayatınızda gerçekten kontrol edebileceğiniz tek şey kendi düşünceleriniz, hisleriniz ve eylemlerinizdir. İşte tam da burada gerçek gücünüzü bulursunuz. Çevrenizdeki insanların ne yaptığına, hayatın size sunduğu beklenmedik zorluklara veya dış dünyadaki karmaşaya takılıp kalmak, enerjinizi boşa harcamaktan başka bir işe yaramaz. Bunun yerine dikkatinizi tamamen kontrol edebileceğiniz alanlara yönlendirdiğinizde, adeta dümeni eline alan bir kaptan gibi yaşamınızı bilinçli bir şekilde yönlendirmeye başlarsınız. Hayatınızın dümeni zihninizde başlar. Bugün kendinize şu soruyu sorun. Düşüncelerimi nereye yönlendiriyorum? Eğer dikkatiniz sürekli sorunlara, engellere ya da sizi kontrol dışında hissettiren olaylara kayıyorsa, bu akışı değiştirme zamanı geldi demektir. Zihninizin gittiği yere enerjiniz de akar. Bu yüzden zihninizi çözüm üretmeye, huzuru davet etmeye ve daha iyi bir yarın inşa etmeye odaklayın. Unutmayın, bu sizin gücünüzün başladığı noktadır. Kontrol edemediğiniz olaylara saplanmak yerine kendi algınızı ve tepkilerinizi şekillendirmeye karar verdiğinizde yaşamın size sunduğu senaryoları yeniden yazabilirsiniz. Olumsuz bir durumda bile o duruma nasıl yanıt vereceğiniz tamamen sizin elinizdedir. İşte bu farkındalık sizi diğerlerinden ayıran gücünüzdür. Düşüncelerinizden hislerinize, hislerinizden eylemlerinize. Hepsi bir zincir gibi birbirine bağlı. Eğer zihninizi kontrol altına alırsanız bu zinciri yaşamın en güçlü aracına dönüştürebilirsiniz. Bu hafta bir meydan okuma yapın. Gün içinde dikkatinizi neye verdiğinizi izleyin. Her olumsuz düşünce fark ettiğinizde derin bir nefes alın ve bu enerjiyi size güç veren bir düşünceye yönlendirin. Bu basit ama etkili pratik zamanla yaşam kalitenizi tamamen değiştirecek. Hatırlayın, kontrol dışındaki dünyaya değil, kontrol edilebilir olan iç dünyanıza odaklandığınızda yaşamda asıl gücü ve huzuru bulursunuz. Bu sadece bir değişim değil, bir yaşam devrimi.
Hayatın içinde kontrol edemediğiniz şeylere tutunmak, bir nehirde ters yöne kürek çekmeye çalışmak gibidir. Yorucu, sonuçsuz ve yıpratıcı. İşte bırak gitsin teorisi tam burada devreye giriyor. Bu teori, kontrol edemediğiniz şeyleri serbest bırakmanın hem zihinsel hem de duygusal yüklerden kurtulmanın en güçlü yollarından biri olduğunu savunur. Peki bu ne anlama geliyor? Bu artık sizi tüketen savaşlardan çekilmeye, enerjinizi hak eden yerlere yönlendirmeye karar vermektir. Bir düşünün, gün boyunca zihninizi meşgul eden şeyler neler? Geçmişte yaşadığınız bir hayal kırıklığı mı? Başkalarının hakkınızda ne düşündüğü mü? Ya da gelecekte gerçekleşebileceğinden korktuğunuz bir senaryo mu? Bunların her biri sadece enerji tüketen birer gölge gibi üzerinize düşer. Oysa gerçek gücünüz bu ağırlıkları serbest bırakmakta gizlidir. Hayatı kendi akışına bırakmayı öğrendiğinizde stres seviyenizin nasıl azaldığını ve enerjinizin daha anlamlı şeylere yönlendiğini fark edeceksiniz. Bırak gitsin demek vazgeçmek anlamına gelmez. Aksine bir özgürleşme eylemidir. Düşünün, ellerinizde birer taş taşıyorsunuz. Her taş bir kontrol edilemeyeni temsil ediyor. Bir tartışma, bir başarısızlık ya da bir kaygı. Elleriniz doluyken yeni fırsatlara nasıl tutunabilirsiniz? O taşları bırakın. Sadece size hizmet eden şeyleri taşıyın. Bu hafta bir ritüel oluşturun. Hayatınızda sizi en çok yoran ancak kontrolünüz dışında olan bir durumu belirleyin. Bunun üzerine düşünün, kabul edin ve bilinçli bir şekilde serbest bırakmaya karar verin. Bu sadece bir anlık bir rahatlama değil, uzun vadede zihinsel alanınızı temizleyip yaşamınıza daha fazla netlik getirecek bir eylemdir. Unutmayın, hayat nehrinde akıntıyla savaşmak yerine kendinizi suyun doğal akışına bırakmak sizi gerçekten olmanız gereken yere götürür. Bırak gitsin. Çünkü bırakmak güçsüzlük değil, daha büyük bir gücün farkına varmaktır. Bir önceki adımda hayatınızı dönüştürmeye ve gücünüzü geri almaya başladınız. Fakat gücünüzü geri almak sadece başkalarının etkisinden kurtulmakla kalmaz. Aynı zamanda sahip olduğunuz en değerli kaynakları, zamanınızı ve enerjinizi doğru şekilde kullanmakla ilgilidir. Zaman ve enerji hayatınızın yönünü belirleyen en büyük araçlarınızdır. Bu iki kaynak yaşam yolculuğunuza size yol gösterecek, sizi hedeflerinize taşıyacak olan güçleri içeriyor. Ancak bu gücü etkin kullanmak size sadece başarı değil, aynı zamanda derin bir tatmin ve huzur da sunar.
Şimdi zamanın bir nehir gibi aktığını düşünün. Her saniye bir damla su gibi kayıp gider. Bu akışa direnmek imkansızdır. Ama işte burada devreye giren bir şey var. Su nasıl yönlendirilirse nehrin gücü de ona göre şekillenir. Zamanınızı nasıl kullandığınız da hayatınızın yönünü belirler. Eğer her anı anlamlı bir şekilde yönlendirmeyi başarırsanız, o zamanın gücü size gerçekten istediğiniz yaşamı yaratma imkanı verir. Ve enerji, enerjinizi nasıl yönlendirdiğiniz de en az zamanınızı nasıl kullandığınız kadar önemlidir. Enerji dışarıdan görülemeyen bir kaynaktır. Ama her şeyin temelini oluşturur. Eğer bu enerjiyi başkalarının etkileriyle, gereksiz endişelerle ya da kaygılarla harcarsanız bir noktada tükenmiş hissedersiniz. Oysa enerjinizi doğru yolda, amacınıza doğru yönlendirirseniz bu enerji size büyük bir ivme sağlar. Zaman ve enerjinizi doğru yönlendirmek bir bahçıvanın tohum ekmesi gibidir. Ne kadar doğru tohumlar eker ve onlara gereken ilgiyi gösterirseniz o kadar güçlü ve sağlıklı meyveler alırsınız. Bu bahçeyi sadece başkaları için değil, kendi iç dünyanızı da büyütebilir ve şekillendirebilirsiniz. Her günün başlangıcında odaklanmanız gereken 3 temel önceliği belirleyin. Bu sizi daha üretken kılacak, hayatınızı yönlendirecek ve size net bir yön verecektir. Bir kez odaklandığınızda zaman ve enerjinizi harcarken her anı bilinçli bir şekilde kullanmak sonunda size sadece başarı getirmeyecek, aynı zamanda içsel bir huzura da sahip olmanızı sağlayacaktır. Zaman ve enerji yönetimini ne kadar etkili yaparsanız, hayallerinize doğru attığınız her adımda o kadar güçlü ve emin olursunuz. Unutmayın, hayatınızda hangi kaynakları yönettiğiniz sonunda nasıl bir yaşam deneyimleyeceğinizi belirler. Ve bu yönetim tamamen sizin elinizde. Zamanınızı ve enerjinizi nasıl yönlendireceğinizi fark ettiğinizde artık gerçek değişimi başlatmanın zamanı geldi. Çünkü hayatınızın her anı sizin sorumluluğunuzda. Kendi gücünüzü geri alırken sadece başkalarının etkisinden değil, aynı zamanda kendi içsel gücünüzün farkına vararak yaşamınızı şekillendiriyorsunuz. Fakat değişimin en derin köklerine inmek için ilk adım tamamen sorumluluğunuzu üstlenmektir. Hayatınızın sorumluluğunu almak sadece geçmişin ve dış dünyanın sorumluluklarını sırtınızdan atmakla ilgili değil, aynı zamanda geleceğinizi şekillendirme gücünü kabul etmekle ilgilidir. O anı bir çizim tahtası gibi düşünün. Kendi hayatınızı sıfırdan yeniden çizebilir, istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Her düşünceniz, her eyleminiz bir fırça darbesi gibi bu resmi oluşturuyor. Ve en güzel yanı şu ki bu resmi sadece siz yaratabilirsiniz.
Evet, her şeyin ve herkesin size söylediği şeylerden bağımsız olarak sonuçta bu yolculuğun başrolü sizsiniz. Kendi sorumluluğunuzu üstlendiğinizde hayatınızı şekillendiren koşulları anlamaya başlarsınız. O an kendinizi dışsal faktörlerden bağımsız, kendi içsel gücünüzle yönlendiriyor bulursunuz. Ve burada tam da bu noktada kontrolün sizde olduğunu kabul etmek özgürlüğün kapılarını aralar. Kendi sorumluluğunuzu üstlendiğinizde hayatınızın her yönünü daha bilinçli ve tatmin edici bir şekilde seçmeye başlarsınız. Ne olursa olsun yaşadığınız olaylar değil, bu olaylara nasıl tepki verdiğiniz nihayetinde kaderinizi şekillendirir. Kendinizi savunmasız hissettiğiniz anlarda bir adım geri atıp sorumluluğunuzu kabul ettiğinizde aslında kendinize hayatın her anında güç ve özgürlük veriyorsunuz. Her gün kararlarınızla, düşüncelerinizle ve eylemlerinizle sorumluluğu üstlenin. Geçmişin yüklerini bırakın ve sadece şimdiki anın gücünü kullanarak yaşamınızı şekillendirin. Kendi hayatınızın lideri olun. Çünkü yalnızca sorumluluğunuzu aldığınızda gerçek anlamda özgürleşirsiniz. Şimdi tüm bu adımların seni nereye götürdüğünü hayal et. Kendi gücünü geri aldın. Kontrol edebileceğin alanlara odaklandın. Gereksiz yüklerden arındın. Zamanını ve enerjini doğru şekilde yönlendirdin. Ve nihayetinde sorumluluğunu üstlenerek hayatını şekillendirmeye başladın. Artık sırada tüm bu süreçleri birleştirerek hayatında gerçekten değişim yaratacak olan şey var. Harekete geçmek. Bu yılın senin yılın olmasını sağlamak için harekete geçmek, cesur adımlar atmak ve değişime açık olmak gerekiyor. Ancak bir yılda değil, 7 günde. Evet, sadece 7 gün içinde hayatına ne kadar güçlü bir değişim getirebileceğini hayal et. Bu süre zarfında her gün bir adım daha atarak hayallerini gerçeğe dönüştürebilirsin. Çünkü büyük değişimler küçük ama kararlı adımlarla başlar. Bunun için önce şunu hatırlaman gerekiyor. Şu an, tam da bu anda ne olursa olsun yeni bir başlangıç yapabilirsin. 7 gün boyunca her gün kendi gücünü yeniden keşfedecek, sınırlayıcı düşünceleri geride bırakacak ve hayatına yön verme konusunda her zamankinden daha kararlı olacaksın. Başarının ve değişimin anahtarı her anın senin elinde olduğunun farkına varmak ve bu gücü hayatını istediğin şekilde şekillendirmek için kullanmaktır. Bu 7 günlük motivasyon yolculuğunda her adımda kendine güven ve cesaretini taze tut. Zihnindeki engelleri aş ve her gün, her saniye sana sunulan fırsatları kucakla. Çünkü bu yıl seni bekleyen fırsatlar yalnızca cesur ve harekete geçenler için açılacak. Kendine güven, ne olursa olsun yoluna devam et. Ve yılın sonunda dönüp baktığında bugünden ne kadar büyük bir değişim yaşadığını gör.
Unutma, bu yıl senin yılın olabilir. Çünkü değişim senin içindeki güçle başlar. Ve her gün bir adım daha atarak seni bekleyen yeni bir geleceği kucaklayabilirsin. Şimdi harekete geçme zamanı.